Allah da öyle demiyor mu? Yani düşünmez misiniz, akıl etmez misiniz diyor. Yani bir şeyi gözlediğiniz zaman turp da toprak altında, havuç da toprak altında, birçok şey toprak altında yetişiyor. Kök zencefil mesela toprak altında. Yoksa onu o kurtçuklar, böcekler, şunlar bu o kadar büyük zarar verirler ki ya bize bir şey kalmaz.
Paramparça ederler.
İşte demek ki her şeyde bir denge var. İşte onun zarı, o membranı çok önemli. O polimer ince bir film tabakası o.
Peki onu süzebilecek hale geldi mi?
Evet.
Bir daha ayağa hocamı kaldırmayalım.
Evet. Aslında daha çok, daha bayağı bir beklemesi, yani en az bir yarım saat kadar daha çatlaması gerekiyor.
Pişmesi lazım.
Yani kaynaması gerekiyor.
Peki çatlasın o zaman. Hiç acelemiz yok.
Çünkü bayağı bir
Kaynasın dursun o.
Aynen.
nişastalı oluyor su. O su aslında önemli.
Ben şeyi tam olarak bunu göstermek istiyoruz.
Evet.
Çünkü bunun kıvamı önemli. O yüzden o kaynamaya devam etsin.
Yani suyu da böyle jel gibi oluyor. Neden? Hediyenin söylediği gibi o hem nişastadan kaynaklanıyor, amilopektin ve amilozdan kaynaklanıyor ama bir de kabuğundaki o polimerden kaynaklanıyor. O polimer onu böyle hani bazen sirkede bir jel gibi bir şey, ha, onun gibi oluyor suyu.
Evet.
İşte o da patatesin kabuğundan kaynaklanıyor.
Hocam buyurun.
Akıl etmez misiniz diyor. Yani bir şeyi gözlediğiniz zaman turp da toprak altında, havuç da toprak altında, birçok şey toprak altında yetişiyor. Kök zencefil mesela toprak altında. Yoksa onu o kurtçuklar, böcekler, şunlar bu o kadar büyük zarar verirler ki ya bize bir şey kalmaz.
Paramparça ederler.
İşte demek ki her şeyde bir denge var. İşte onun zarı, o membranı çok önemli. O polimer ince bir film tabakası o.
Peki onu süzebilecek hale geldi mi?
Evet.
Bir daha ayağa hocamı kaldırmayalım.
Evet. Aslında daha çok, daha bayağı bir beklemesi, yani en az bir yarım saat kadar daha çatlaması gerekiyor.
Pişmesi lazım.
Yani kaynaması gerekiyor.
Peki çatlasın o zaman. Hiç acelemiz yok.
Çünkü bayağı bir
Kaynasın dursun o.
Aynen.
nişastalı oluyor su. O su aslında önemli.
Ben şeyi tam olarak bunu göstermek istiyoruz.
Evet.
Çünkü bunun kıvamı önemli. O yüzden o kaynamaya devam etsin.
Yani suyu da böyle jel gibi oluyor. Neden? Hediyenin söylediği gibi o hem nişastadan kaynaklanıyor, amilopektin ve amilozdan kaynaklanıyor ama bir de kabuğundaki o polimerden kaynaklanıyor. O polimer onu böyle hani bazen sirkede bir jel gibi bir şey, ha, onun gibi oluyor suyu.
Evet.
İşte o da patatesin kabuğundan kaynaklanıyor.
Hocam buyurun.